Allah Resulü e, peygamberleri buraya, bu mescide, Mescid-i Aksa'ya Burak'la getirildiğinden bahsediyor ve Burak'ın, yani cennet binitinin yularını peygamberlerin bağladığı halkaya bağladığını ve Mescid-i Aksa'ya girerek burada iki rekat namaz kıldığını söylüyor. Şimdi şöyle bir canlandırma yapalım zihnimizde. Allah Resulü biliyorsunuz ki ben Hatice'nin sevgisiyle rızıklandırıldım buyuruyor ve onun en büyük destekçisi, yani peygamberlik nübüvvet zamanında da öncesinde de en büyük destekçisi kimdi? Hazreti Hatice annemiz. Hazreti Hatice annemiz vefat etti. Onun siyasi olarak koruyucusu, kollayıcısı, onun varlığından dolayı Kureyş'in kendisine müdahalede bulunamadığı bir amcası vardı. O da kimdi? Ebu Talip'ti. İkisi de vefat etti ve biz buna hüzün yılı dedik. Bu seneye hüzün yılı adı verildi. Allah Resulü Zeyd bin Harise'yi yanına aldı, Taif'e gitti. Neredeyse on gün boyunca tebliğde bulundu. Hiç kimse kendisine inanmadı. Elleri yüzleri kan revan içerisinde tekrar Mekke'ye dönmek durumunda kaldı. Allah Resulü böyle bir haldeyken ellerini açtı, dedi ki ya Rabbi çok çaresizim. Çok çaresizim. Ee, Şeyh Ahmet Yasin'in bir mektubu ve duası vardır. Ee, lütfen onu internetten açın. Şeyh Ahmet Yasin'in mektubu Allah Resulü'nün Allah'a yakarışıyla çok benzerlik gösteriyor. Ve Allahu Teala bu hüzün yılının ardından tebliğe gitmiş, kimse kendisine inanmamış ve taşlanmış haldeyken Allah Resulüne bir müjde, bir umut aşılıyor. Bu nedir? İsra ve Miraç hadisesidir. Kendisini çok yalnız hissederken eşi Hazreti Hatice vefat etmiş, amcası Ebu Talip vefat etmiş, kimse kendisine Taif'te iman etmemiş. Şimdi hazır olun, bu sahne gerçekten beni çok etkiliyor. Allah Resulü Burak'ını Mescid-i Aksa'ya bağladıktan sonra Mescid-i Aksa'ya girdiğinde yüz yirmi dört bin peygamber hazır ve nazır kendisini bekliyor. Kendisini çok yalnız, çok çaresiz, çok aciz hissettiği bir anda Allahu Teala ona yalnız olmadığını Beytül Makdis topraklarında bizzat Mescid-i Aksa'nın içerisinde hissettiriyor. Ve e, Filistinli rehberimiz anlatmıştı böyle bir rivayeti. Hani peygamberler kendi aralarında tabiri caizse fısıldaşıyorlar. Diyorlar ki Miraç'tan önce kim imam olacak? Burayı ilk inşa eden Hazreti Adem mi? Hazreti Adem öne çıkmıyor. Acaba buranın hükümdarı Hazreti Davut mu? Biliyorsunuz e, hükümdar peygamberdi Hazreti Davut. Kudüs topraklarını hükmetti. Hazreti Davut da çıkmıyor imamet için. Acaba onun oğlu Süleyman mı? Malı mülkü vardı bu topraklarda. Hazreti Süleyman da çıkmıyor. Bütün peygamberler kenara çekiliyor ve imamet için, yani miraca çıkmadan önce yüz yirmi dört bin peygambere Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Mescid-i Aksa içerisinde imamlık yapıyor. Bu aslında bir e, devir teslim, bayrak devir teslimi. Neyin devir teslimi? Artık imamet, önderlik İsrailoğullarından alınıyor. Hazreti Muhammed Aleyhisselam'a ve onun ümmetine veriliyor. Ve Allah Resulü bu kadar kendisini çaresiz hissettiği bir dönemde Mescid-i Aksa ile rızıklandırılıyor ve yüz yirmi dört bin peygamber onun sırtını sıvazlıyor.